Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir günden hepinizi selamlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle eve giderken videoyu açtım. Yavaş yavaş artık eve gidiyoruz. Ee, güzel ve yağmurlu bir günden sonra hepinize e, kucak dolusu selamlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir yorulduk yani, inanın zor konuşuyorum. Ee, gördüğünüz gibi koyunlarımızı otlatıyoruz. Ağır ağır eve gidiyoruz. Şöyle dedim ki gurbette köy, dağ, bağ bahçe hasreti çekenler için bir video çekeyim. Evet işte gördüğünüz gibi çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Biraz acemilik var ama kusura bakmayın. Şöyle bir şuradan başlayayım. İnşallah güzel görüntüler olur. Koyunlar beş dakika durmuyor ki bir video çekelim ya. Şşş. Sabahtan akşama kadar yayıl-, yayıldılar, hala gözleri nerelerde ya? Şşş. Evet arkadaşlar. Ağır ağır yaz geldi. Ortalık yeşerdi. Koyun karnını artık kapıda doyuruyor. Ama hala ülkemizde güzel, yani tam yaz gelmeyen yerler var. Ee, inşallah oraya da gelir. Yani çiftçinin durumu zor. Bir an önce yaz gelip koyunlar kapıya atmasını bekliyorlar. Şşş. Evet arkadaşlar, şöyle bir çekelim. Şu yukarıda köy var. Bizim köy. Umarım güzel bir video olur. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum artık. Şşş. Şu koyunların bir önüne geçeyim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz ya işte ne güzel. Yaz geldi. İnsan mutlu oluyor böyle bir. Dağ taş, dağ taşı güzel yeşermiş gördüm. İnsan mutlu oluyor yani.
Videoların devamı da gelecek arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar çekip atacağız artık. İşte her geçen gün kanalımız büyüyor. Ee, ya destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Şşş. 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 Koyunlar bir güzel durmuyor. Şöyle güzel bir video çekelim koyunları ya. Dün çok yağmur yağdı. İşte yağmurlu bir günden sonra güneşli bir gün. Yağmur yağmasa da olmaz yani. Ortalık yeşermesi lazım. Evet arkadaşlar, e, videoyu biraz sürekli durdurup durdurup çekiyorum. Kusura bakmayın. Koyunları durdurmaya çalışıyoruz. Artık ağır ağır videoyu kapatacağım. Ee, videoların devamı da gelecektir arkadaşlar. Evet, bizim de işte işimiz bu. Koyunlar, kuzular, dağ. Bunları çekip atacağız elimizden geldiği kadar. Ee, umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kalın sağlıcakla. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.